Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Tavan sepeti ürünlerimiz universal olarak imalat yapmaktayız. yüz santime yüz yirmi santim uzunluğu olan bu ürünümüzü universal olarak tüm araçlara uygulama yapabilirsiniz. Fakat tavan sepetlerini uygulamak için tamamen ara atkı ve taşıyıcı barlar gerekmektedir. Pick-up araçlarınıza, sedan araçlarınıza, S U V araçlarınıza tavan sepetlerini kullanabilirsiniz. Tavan sepetimiz galvaniz sac malzemeden üretilmektedir. Statik toz boyalarla imalat yapılmaktadır. Bu ürünlerimizi sıfır beş yüz kırk bir üç yüz sekiz yirmi beş seksen numaramıza WhatsApp'tan yazarak bu ürünlerimizi sipariş verebilirsiniz. Ön bölümde L E D bar bağlayabileceğiniz, L E D ışıklar bağlayabileceğiniz bir ekipmanımız deliklerimizde bulunmaktadır. Tavan sepeti ürünümüzün haricinde borulu tavan sepetimiz de bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi desenleri araç araç uygulama videolarımızda YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Şimdiden bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.